Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size bomba gibi güzel bir modelle geldim. Evet güzel hanımlar, Alize Angora Gold serisinden bir ipimle, bir de Nako Elite Baby'nin güzel bir ipiyle sizlere modelimi adım adım sizlere anlatacağım. Alize Angora Gold serisinden sevgili hanımlar şöyle ince telli güzel bir ip kullanacağız. Sizler dilediğiniz renklerle, dilediğiniz iplerle bu modeli yapabilirsiniz. Ben sizlere Alize Angora Gold'la sevgili hanımlar bir de Nako Elite Baby'nin sarı bir ipiyle modelimi anlatacağım. Modelim oldukça güzel, gösterişli bir model. Hemen modelimizi sizlere göstereyim hanımlar. Evet, iki bin yirmi ikinin yazının sevgili hanımlar en havalı, en güzel modellerinden bir tanesi. İnşallah bu yıl sizlerle böyle yazın hiç sıkıntı çekmeyeceğiniz, çok rahat örgüler yapabileceğiniz güzel modeller anlatacağım. İnşallah hoşunuza gider. Evet, bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz sevgili hanımlar, hemen iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Buyurun hep birlikte adım adım yapalım. Çok kolay, zor gibi görünse de çok kolay bir model sevgili hanımlar. Şimdi birlikte yapınca anlayacaksınız kolaylığını. Evet, basidin basidi, kolaydan da kolay güzel bir model. Evet, şöyle kenara koyalım modelimizi. Sarı ipimle ben sizlere Nako Elite Baby'nin orta kalınlıkta bir ipiyle modelimi anlatacağım hanımlar. Evet, üç numaralı bir şiş kullanacağız sevgili hanımlar. Şöyle hemen göstereyim. üç numaralı bir şiş kullanacağız. Hemen ilmek sayılarımı da vereyim hanımlar sizlere. Ne yaparsak yapalım sevgili hanımlar, on bir ve on birin katlarıyla yapacağız. Ne yaparsak yapalım on bir ve on birin katları artı dört ilmek olacak. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burası bizim bir modelimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burası da ikinci modelimiz. İki model üzerinden anlatacağım. dört ilmek de fazladan ilmek atıyoruz hanımlar. iki ilmeğim modelimi tamamlayacak. iki ilmeğim de sağda ve solda kenar ilmekleri. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hemen modelimi anlatıyorum hanımlar. Modelin arka yüzündeyiz. Modelin arka yüzündeyiz ve kenar ilmeğimi hemen şöyle örmeden alıyorum hanımlar. Hatta örelim hanımlar ilk ilmeğimiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi burada iki tane düz örüyorum. bir, iki. Burası bizim zemin hazırlığımız olacak. Kenar ilmeğim ve iki düz ilmek yaptım. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. dört tane ters yaptım. bir düz. Yine dört ters. bir, iki, üç, dört. Evet güzel hanımlar, bakın burada on bir tane ilmeğimizle, bakın şu kenar ilmeğimiz iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on bir ilmeğimizle bir modelimizi kurmuş olduk. Şimdi arada iki tane düz yapıyorum. bir, iki. Bu bizim iki tane düz ilmeğimiz, ara ilmeğimiz. Şimdi ikinci bir modelimizi kuracağız. Sevgili hanımlar, dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Bir tane düz. Yine dört tane ters. bir, iki, üç, dört. iki tane düz. bir, iki ve kenar ilmeğim. Evet, ben lastik yapmadan zemin hazırlığını sizlere gösterdim hanımlar. Burası bizim zemin hazırlığımızdı. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi yapıp modeli kurabilirsiniz. Evet, şimdi ön yüzdeyiz ve modelimizin birinci sırasındayız sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters yapıyorum. bir, iki, dört tane düz. bir, iki, üç ve dört. dört tane düz yaptım. iki tane ters, bir tane ters pardon. Yine dört düz. bir, iki, üç, dört. Bakın bu şekilde. Bir modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Ara ilmeğimiz olan iki tane tersi yapıyorum. bir, iki. Şimdi ikinci bir modelimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane düz, arasında bir tane ters var. Yine dört düz. bir, iki, üç, dört. dört düzümü yaptım. iki tane ara ilmeğimi ters olarak yaptım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelin birinci sırasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane düz. Bakın, kenar ilmeğinden sonra iki tane düz. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Bir tane düz arada. Yine dört ters. bir, iki, üç, dört. dört tersimi yaptım. Ara ilmeğim olan iki düzümü yapıyorum. bir, iki, dört ters. bir, iki, üç, dört. Aradaki bir tane düz. dört ters. bir, iki, üç, dört. Ara ilmeğim olan iki düzü yapıyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada değişmeyecek olan iki tane ters ilmeğimiz var. Bunlar bizim ara ilmeklerimiz. İki tane ters. Şimdi bakın burada dört tane burada, bir tane ters arada, dört tane de burada düz ilmeğimiz var. Bu dokuz ilmek bizim bir modelimiz sevgili hanımlar. Şimdi bu dört tane ilmeğin hepsini şişime, dört düz ilmeği şişime aldım bakın. Hemen şöyle dönüyorum. Burada üç tane ilmeğimi diğer şişime taktım. Öndeki bir ilmeği de şişin başına takıyorum bakın en başa. Bir tane düz ördüm. Burada üç ilmeğimin üçünü de birlikte örüyorum. Bakın. Bir doluyorum. Aradaki bir tersimizi yapıyoruz. Şimdi bir doluyoruz. Diğer taraftaki dört düzümüzü yapıyoruz. Dört düzümü yine bakın hepsini şişime aldım. En ön arkadaki şu ilmeği alıyorum. üç ilmeğimi de yine şişime aldım arkadaşlar. Tekrar şişime geriye takıyorum. Ve üçünü bir örüyorum. Bakın. Buradaki bir ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, şöyle bir modelimizin kurgusunu yaptık arkadaşlar, kuruluşunu. Şimdi arada bir, iki tersimi yaptım, ara ilmeğim. Burada bir modelimizi kurmuş olduk. Şimdi burada da yine ikinci bir modelimizi yine kuruyoruz. Öndeki dört ilmeğimizi sevgili hanımlar birini bu tarafa doğru açıyoruz. Diğeri buradaki dört düz ilmeği de bu tarafa doğru açıyoruz. Şimdi yine dört ilmeğimi arkadan bakın alıyorum. üç ilmeğimi pardon. Öndeki bir ilmeğimi de bakın yönünü bu tarafa çeviriyorum. Bir düz örüyorum. üç ilmeğimin üçünü de birlikte, ilmeğimiz takılmış. Evet, buradaki üç ilmeğimin üçünü de birlikte örüyorum bakın. Bir kez doluyorum. Aradaki bir tane tersi yapıyorum. Bir kez doluyorum. Yine buradaki dört ilmeğimin yönünü de bu tarafa doğru açacağım hanımlar. Yine dört ilmeğimi şişime alıyorum. Hemen bu en öndeki ilmeği alacağız hanımlar. Bakın buradan. Ve arkadaki üç ilmeği öne getireceğiz.
Evet bakın. Öndeki ilmeği aldık. Arkadaki üç ilmeği de öne getirdik. Şimdi şişemize geri takıyorum üç ilmeği. Ve üçünü birlikte öreceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu ilmeğimizi de düz olarak ördük. Şimdi ara ilmeğim olan iki tersi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelimizin üçüncü sırasında da bu işlemi yaptık sevgili hanımlar. Modelin dördüncü sırasındayız. Ve arka yüzündeyiz. İki tane düz. Bir, iki. Kenar ilmeğinden sonra iki düz. Burada bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç. üç düzümü yaptım. Ara ilmeğim olan iki düzü yapıyorum. Yine bir, iki, üç ters, bir düz. Yine bir, iki, üç, bir düz, ikinci düz ve kenar ilmeğim. Evet, modelimizin dördüncü sırasında da yaptığımız işlem bu güzel hanımlar. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyiz ve beşinci sırasındayız. Şimdi ilmeğimizde bir eksilme var. Onu tamamlayacağız hanımlar. Kenar ilmeğimden sonra iki tersimi yapıyorum. Burada bakın. Normalde dört ilmeğimiz var sevgili hanımlar ama üç ilmeğe düştü. Bu üç ilmeği biz dört ilmek yapacağız. bir, iki. iki tane düz ilmeğim var. üç, bir de arttırmış olduğumuz ilmek. dört ilmeğe yine ilmeklerimizi tamamladık. Biz modeli dört ilmek üzerinden kurduk burada. Arada bir ters yapıyorum. Bakın bir düz örüyorum, bir doluyorum. Yine burada da karşı tarafında da iki düzü yapıyorum. Ara ilmeğim olan iki tersim. Evet bakın bu şekilde. Şimdi tekrar burada iki düzümü yapıyorum. İkinci model. Önce iki düz yapıyorum. Bir doluyorum. Hemen diğer düzümü örüyorum. dört ilmeğe tamamladık. Bir ters yapıyorum. Burada yine bir düzümü örüyorum. Bir doluyorum. İki düzümü yapıyorum. İki ters yapıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Evet, modelimizin beşinci sırasında da yaptığımız işlem bu hanımlar. Modelimizin arka yüzünde altıncı sırada ve son sırasındayız.
Kenar ilmeğimi aldım. iki düz, dört ters. İlmekleri görüldüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Evet bakın. Kenar ilmeğim iki düz, dört ters, bir düz, dört ters, bir, iki, üç, dört. iki ara ilmeğim, bir, iki. Yine bir, iki, üç, dört ters, bir düz, bir, iki, üç, dört ters, iki düz ve kenar ilmeğim ters. Evet, bir model ben sizlere şöyle anlattım sevgili hanımlar. Bir modelimiz bu şekilde. Model ilerledikçe kendini gösteren harika bir model sevgili hanımlar. Evet, şimdi ikinci bir modeli nasıl kuruyoruz? İkinci bir modelde videomuz uzayacak biraz ama göstereceğim hanımlar size. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki tane ters yapıyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki ters. dört düz, bir, iki, üç, dört, bir ters, dört düz, bir, iki, üç, dört, ara ilmeğim olan iki ters. Yine diğer modelim dört düz, bir, iki, üç, dört, bir ters, yine dört düz, bir, iki, üç, dört, iki ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelimizin bakın birinci sırasını bu şekilde yaptık. Modelimizin ikinci sırasında arka yüzünde de yine ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz sevgili hanımlar. Evet, böyle iki düz kenar ilmeğinden sonra dört ters. İlk başta modelimizi birinci modelimizde nasıl kuruyorsak ikinci modelimizde aynı şekilde. dört tersten sonra bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört, ara ilmeğim olan iki düzü yapıyorum. Bu şekilde modelimizin arka yüzünde de yapıyoruz. Evet, modelimizin ikinci sırasında tamamladık. Arka yüzden de ördük hanımlar. Modelin şimdi üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters. bir, iki. Kenar ilmeğinden sonra iki tersimi yaptım. Şimdi burada dört tane düz ilmeğim var. Bakın dördünde şişimi alıyorum. Hemen buradan üç ilmeğimi, bakın üç ilmeğimi şişime alıyorum. Öndeki bir ilmeği başa alıyorum.
Bir düz ördüm. Buradaki üç ilmeği de birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum, bir ters yapıyorum. Bir kez doluyorum. Şimdi diğer taraftaki dört ilmeğimi şişime aldım. Öndeki ilmeğimi alıyorum. Arkasındaki üç ilmeği de başa getiriyorum. Bakın tekrar şişime geriye takıp üçünü bir örüyorum. Hemen bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, ikinci modelimizin bakın üçüncü sırasında bu şekilde yaptık. Şimdi iki ters. Diğer modelimi de hanımlar aynı şekilde burada nasıl kurduysak bu modelimi de aynı şekilde kuruyorum. Yine bakın dört ilmeğimi şişime alıyorum. Hemen arkasından üç ilmeğimi şişime alıyorum. Evet, öndeki ilmeğimi hemen başa takıyorum. Buradaki üç ilmeğimin üçünü de birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Bir doluyorum, bir ters yapıyorum. Bir doluyorum. Buradaki dört ilmeğimi şişime alıyorum. Odaklamayı sürekli düzeltiyorum hanımlar ama ara sıra bozuluyor. Hakkınızı helal edin. Evet, yine buradaki üç ilmeğimizi şişimize alıyoruz. Şişimize tekrar geriye takıyoruz öndeki ilmeği aldıktan sonra. Üçünü bir topladım. Buradaki düzümü de yaptım. Şimdi ara ilmeğim olan iki tersi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet hanımlar, modelin üçüncü sırasını bu şekilde tamamladık. Bakın modelimiz yavaş yavaş belirginleşmeye başladı. Evet, şimdi arka yüzündeyiz ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki düz, üç ters, bir, iki, üç, bir düz arada, bir, diğer tarafta bir, iki, üç ters, ara ilmeğim olan iki düz. Tekrar bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç. Evet, iki düz ara ilmeğimiz ve kenar ilmeğim. Modelimin dördüncü sırasında bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzdeyim ve modelimin beşinci sırasındayım sevgili hanımlar.
Kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters. bir, iki. Şimdi bizim burada bir alt sırada ilmeğimizde eksilme olmuştu. dört tane ilmeğimiz olması gerekirken üç ilmeğimiz var. bir, iki. iki düz yapıyorum. bir doluyorum. üç. Bir de buradaki düz ilmeğimi örüyorum. dört ilmeğe tamamladık ilmeğimizi. Arada bir tersimiz var. Yine burada bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Buradaki iki düz ilmeğimi örüyorum. Evet hanımlar. Modelimizi tamamladık şimdi. Şimdi iki ters ara ilmeğim. Diğer modelimizi yapıyoruz. Önce iki düz yapıyorum. Bir doluyorum. üç oluyor. Buradaki düz ilmeğimi de ördüğüm zaman dört ilmeğe tamamlamış oluyoruz. Ara ilmeğim bir ters. Yine bir düz, bir dola, üç ve dört ilmeği tamamladık. iki ters ve kenar ilmeği de ters olarak örüyorum. Modelimin beşinci sırasında da hanımlar bakın yaptığımız işlem bu. Modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model, çok da gösterişli. Dedim ya, bu yazın bombası sevgili hanımlar. Bomba modeller yapıyorum size. Modelimizin altıncı ve son sırasında tüm ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz hanımlar. Kenar ilmeğim iki düz, bir, iki, üç, dört. dört ters, bir düz. Yine bir, iki, üç, dört ters, bir, iki düz ara ilmeğim. Yine dört ters, bir, iki, üç, dört, bir düz. Yine dört ters, bir, iki, üç, dört, iki düz. Ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, ben sizlere şöyle iki tane model anlattım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir, anlaşılır olmuştur. Gerçekten modelimiz çok çok güzel bir model. Şimdi ne yapacağız sevgili hanımlar? Modelimizi tamamladık. Bir sonraki modele geçebilmek için burada ilmekleri gördüğümüz gibi ön yüzden öreceğiz. Arka yüzden de aynı şekilde örüp buradaki yaptığımız e, sağ ve solda burduğumuz burgularını yapacağız. Yani bu kadar kolay bir model hanımlar. İnanın çok kolay bir model. Bakın kalın iple de böyle güzel oldu. E, modelimiz Alize Angora Gold'la da ayrı bir güzel oldu bakın. Evet, Alize Angora Gold'la bu şekilde hanımlar, tam çeyizlik yelek modellerine yakışan, yazlık örgü modellerine yakışan harika bir model sevgili hanımlar. Evet, ister yazlık ister kışlık kullanın hanımlar, hem yazın hem kışın gidecek harika güzel bir model. Kalın ipimizle bakın bu şekilde, ince ipimizle Alize Angora Gold'la da bu şekilde oldu modelimiz sevgili hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir sevgili hanımlar. İki modelim de ayrı güzellikte oldu. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir diyorum.
Evet güzel hanımlar, iki modelimle sizlere modelimi anlatmış oldum. Alize Angora Gold'la bu şekilde bir güzellik. Ee, Nako Elite Baby'nin sarı rengiyle de böyle bir güzellik elde ettik. İnşallah beğendiniz sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere diyorum ki beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonraki videolarımda hep birlikte olmak için e, sevgili hanımlar, kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz, orada gördüğünüz zil butonuna da basarsanız benim yapmış olduğum tüm videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak ücretsiz güzel hanımlar. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Yes yeni örgü videolarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.